E.T. Lan bu ET kimse derler.
Bir de küfür ederler bize. <laughs> Adama.
Gidemezler.
Hayır, sen onu <laughs>
Utanırlar ya.
İki mukabele değil.
bence küfrettiğin için onu yazdığını düşünürler. Belki onlar utanırlar.
Evet, biraz daha evet, taraf olan vardır. Lan bu öyle diyor mu?
Ya madem ayakta duruyorum, biraz geriye doğru gelsene. Şu güneşimi kes ya biraz.
Dur iniş bitsin ondan sonra.
Dur dur, oğlunu çekiyor şu an. Seni duyamaz.
Tesisin olmasına kadar olmamasına kadar kötü bir şey.
Şu an villaların
Çatının üstünde.
çatının üstünde de biraz daha üstünde yani. Orada 3 tane çatı var.
Yukarıda bayağı ya. Bu tarafta hatta.
Ha, artık dönse diyorum ya.
Döndürüyordur. Yolun kenarına lan, yolun öbür tarafına mı gitti? Yok.
Yok abi, buradan öyle gözüküyor. Daha bu çatıların o tarafında yani.
He, buradan öyle.
Yolla şu anda kesişme noktası gibi gözüküyor.
Şu an çatıların üstünde.
Ama biraz içeride tabii. Hadi dön.
Ama hala çok yüksek.
Demek öyle.
Ketemiz de var. O yüzden kete var orada. Sabri abi.
İndi.
Bastı. Bir de kanalı yıkmayı öğrenebilseydi.
Hadi gözün aydın abi.